Kardeş, kardeş. Pompiş nedir be pompiş? Benim taksi şoförü Osman. Yan yoldan manda gibi yola çıktım. Oha! Aferin.
Şoför bey, beklettim sizi.
Hı?
Şey hani açıklayabilirim.
Nerede çıktı bu kadın be? Aga! Bak benim yüzüme. Benim boynuzlarım var. Beni tanışsız. Sen beni öldürtecek misin be? Sonra keleşik seni attırdı. Al, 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 al.
Kim o?
İyice kafayı delirttirdin bana.
Ne güzel kaytan bıyıkların var senin öyle.
Ha. İşte pompiş nedir be pompiş? Nereye kaçarsan kaç, peşindeyim Safiye. Dişim ağrır.
Allah! Çocuğun
Aşkından sırılsıklamım Safiye.
Osman abiciğim.